Kıymetli kardeşim, evinde mutluluğu, huzuru, muhabbeti istiyor musun? Bir erkek olarak sana düşen vazife nedir? Öğrenmek istiyor musun? O halde Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifine kulak ver, gereğini samimi bir şekilde evinde uygula. Hep beraber dinliyoruz. Hanımına iyi davran ey kardeşim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den gelen rivayette şöyle buyuruyor. Kadınlarınıza iyi davranmanızı tavsiye ediyorum. Kadın eğe kemiği gibi kırılgan yaratılmıştır. Eğe kemiğinin en eğri tarafı üst kısmıdır. Onu düzeltmek istersen kırarsın. Buna kalkışmaz isen de o kendi halinde devam eder. Kadınlarınıza iyi davranmanızı tavsiye ediyorum. Gelen başka bir rivayette ise kadın eğe kemiği gibidir. Onu doğrultmak istersen kırarsın. Onunla yararlı, hayırlı bir birliktelik istersen o haliyle de bunu yapabilirsin. Başka bir rivayette kadın eğe kemiği gibi kırılgan yaratılmıştır. Senin istediğin yolda yürümeyebilir. Bu haliyle dahi onunla faydalı ve hayırlı bir birliktelik yapabilirsin. Düzeltmeye kalkarsan kırarsın. Kırılması ise boşanmasıdır. Rabbim yuvalarımıza huzur, mutluluk, sevgi, saygı, muhabbet ihsan eylesin. Kur'an ve sünnete göre kocalık yapan, babalık yapan kullarının zümresine dahil eylesin. Hanım kardeşlerimizi de ablalarımızı da yine Kur'an ve sünnete göre analık yapan, ablalık yapan, hanımlık yapan hangi rolde ise erkek olsun, kadın olsun bunları Kur'an ve sünnet çerçevesinde yapan kullarının zümresine dahil eylesin. Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyesini gerçek manada anlayabilir isek ve bunu ihlaslı bir şekilde uygulayabilir isek gerçekten yuvalarımızda mutlu olmayı başarabileceğiz kıymetli izleyenler. Kalın sağlıcakla.
Lütfen kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açar mısınız? Teşekkürler sunuyorum.